Merhaba sevgili anneler. Bu videoda size meme masajını göstereceğim. Doğumdan hemen sonra bebeğiniz bazen aktif ememeyebilir. Ve bu da memeyi tam tutamayabilir. Bazı emme sorunları olabilir. Özellikle taburcu olduktan sonra ikinci, üçüncü günde eve gittiğinizde birden kan ve lenf artışıyla ve süt inişinin de hızlanmasıyla memelerde birden fazla süt dolacaktır. Memelerde fazla süt dolması memeyi gerginleştirecek, hatta memenin kahverengi yerini, yani bebeğin kavraması gereken yeri de gerginleştirerek neredeyse meme ucunu bile yok edecektir. Bu da bebeğin memeyi kavramasında sorun yaratacaktır ve meme hasarları sadece çünkü bu şekilde ucunu alacaktır ve meme hasarına yol açacaktır. Bunun dışında dolu meme, arkasından tıkalı meme ve mastite kadar giden maalesef hiç istemediğimiz bir süreç olacaktır. Bu noktada fazla sütün kesinlikle boşaltılması gerekiyor. Nasıl yapalım? Bunu elle sağmamız gerekiyor. Çünkü ilk günler kolostrum çok koyu kıvamlı ve yapışık bir çok değerli altın kıvamında, altın renkli bir çok değerli bir sıvı olduğu için pompa makinesiyle bunu sağmak o zaten çok az miktarda olan sütün daha da borularda ziyan olmasını sağlayacaktır. O yüzden elle sağmayı mutlaka zaten öğrenmemiz gerekiyor. Bir sonraki videomda elle sağmayı da ayrıntılı göstereceğim. Peki ne yapmamız gerekiyor? Duş almamız, ılık duş almamız bu noktada çok işe yarar. Ondan sonrasında da duşta da yine aynı şekilde hareketler yaparak, yani memeyi böyle hamur yoğurur gibi yoğurmamız gerekiyor. Çünkü ve birden hemen süt sağmaya zaten başladığımızda meme zaten gergin olduğu için hemen bu olmayacaktır. O yüzden memeyi bu şekilde böyle hamur gibi yoğuruyoruz. Sonra yine yumruk hareketleri her noktadan farklı şekilde, parmak hareketleri. Tabii bunlar böyle aşırı baskı şeklinde değil ama hissedilecek düzeyde olması gerekir. Bu şekilde hareketler, sıvazlama hareketleri, tekrar bu şekilde meme ucu hareketleri yine bu şekilde ve sonrasında elle süt sağmayı yapmamız gerekir. Ayrıca mememizin ucu da yumuşayacağı için kahverengi kısmı bebeğimizin memeyi kavraması da daha kolay olacaktır. Yani memede fazla süt kalmaması gerekir. Bebeğinizin etkin emip boşaltıncaya kadar, ama en iyi boşaltan şey bebeğinizin emmesidir. Yani en iyi pompa bebeğinizin emmesidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve yine zil butonuna basarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Instagram'da da yine kısa videolar var bunlarla ilgili. Onu da aşağıya bırakacağım.
Herkese sorunsuz, en az emzirme sorunu diyelim olduğu günler dilerim. Bunlar da geçecek, güzel şeyler yaşanacak. Annelik serüveniniz güzel olsun. Hoşça kalın.